Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün rengarenk çiçekli bir model yapıyorum. Gördüğünüz gibi yazmam da çok renkli. Ee, içindeki renklerden çiçeklerimizi yapacağız. Güzel bir model olacak. Ee, orta zorlukta diyelim. Herkesin yapabileceği bir model aslında. Çok kolay değil, çok zor da değil. Ee, dediğim gibi orta zorlukta bir model. Ee, umarım modelimi beğenirsiniz. Bu arada e, yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan beni takip edip Instagram'dan da e, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. E, Instagram adresim Elişi Emek İster. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, e, isterseniz bugünkü modelimize yavaş yavaş geçelim. Bugün zürafamı yeşille yaptım yine. Üst kısmına da içindeki yeşilden devam ediyorum. Bu ara modelimiz hanımlar. Ara modeli için ben e, bülbül tükrüğü de deniyor herhalde. Bu modeli yaptım. Nasıl isterseniz farklı modeller de yapabilirsiniz. Bundan on iki tane arada e, model yapıp daha sonra da çiçeklerimi yapacağım. Bu kısımları yapacağız. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. İpinizi yeni bağladığınızı düşünün. Hemen yanındaki zürafaya girerek önce düğümümüzü yapıyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra bu bir zürafanın içine batıyorum. İğnem bu ipin altında kalacak. Buradaki ip aşağıdan dolaşıyor ve zürafanın üst kısmına çıktık. Şimdi hemen öndeki zürafaya batıp tekrar düğümümü yapıyorum ve aşağıya doğru iniyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Hiç zürafa atlamadan bütün zürafalarıma batacağım. Ee, bunu zürafanızı yaparken düşünün. Ee, taban kısmını çok aşırı sıkı bir zürafa olarak yapmayın. Tabii çok seyrek de güzel durmuyor. Böyle gördüğünüz gibi devam ediyor model. Şimdi on iki tane olunca modelimden sanırım bu on ikinci. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, evet. Şimdi beş tane zürafa bırakacağım aralarda. Böylelikle e, çiçeğim bunlara değmemiş olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa ilerledim. altıncı zürafamı yaparken bir tık büyük yapıyorum. Yani diğerlerine nazaran bir tık büyük yapıyorum. Bu zürafanın içine battık. Sağ tarafa doğru ipimle geri geldim. Şimdi bu yuvanın içine çiçeğimi yapacağım. Pırpırlarımı yapacağım. İçine battım, düğümü yapıyorum ve şu şekilde pırpırlar yapıyorum. Pırpırlarımın çok uzun olmamasını istiyorum. Tekrar yuvanın içine girdik. İkinci pırpırımızı yapıyoruz. altı tane pırpır yapacağım hanımlar. Buraya aynı ölçülerde hepsi. Arada bir de şöyle sıkıştırıyorum. Bu taban kısmını çok büyük yapmak istemedim ben yuvaları özellikle. E, zaten altı tane pırpır sığıyor bu şekilde. dört oldu. beş, altı. altı tane yaptıktan sonra hemen öndeki zürafaya giriyorum ve ilerliyorum. Yine beş tane zürafa ilerleyeceğim. Altıncıya modelimizi başlayacağız. üç oldu. dört, beş. Şimdi altıncıyı yaptım. Altıncı zürafamın içine batıyorum ve tekrar hemen yandakine batarak aşağıya doğru iniyorum. Yine ara modelimizi yapmaya başladık. on iki tane bu ara modeli yaptıktan sonra yine çiçeğimi yapacağım. Taban kısmı gayet kolay bu şekilde ilerliyor. Yeşil kısmı özellikle çok çabuk ilerliyor hanımlar. Ee, gördüğünüz gibi hemen e, ilerleyip yapıyorsunuz. Ara size nasıl geldi bilmiyorum ama çiçekler biraz büyük olduğu için çiçekler yapılınca gayet e, iyi oldu. on iki tane bence. Evet, böyle hazırlayalım. Üst kısmının çiçeklerine geçelim. Yeşillerini tamamladıktan sonra şu şekilde ara kısımlarına e, bu yazmanızın içindeki e, kremden olabilir. E, ben bej kullandım. Yazmamın içinde bej rengi vardı. E, aralarına yaptım. İsterseniz modelde bunları yapmaya da bilirsiniz. Ama güzel durdu hanımlar çiçeklerin yanında. Onu da söyleyeyim. Şimdi arada on iki tane vardı. Ben şöyle bir, iki, üç tanesini bıraktım. Dördüncüye batıp hemen ipimi bağladım. Ve buraya üç tane küçük pırpır yapacağım. Böylelikle bakın bir, iki, üç. üç tane küçük pırpır yapıyorum ve böylece bitiriyorum. Başladığım ipimi öncesinde kesmedim, altında ilerlettim. En sonunda kesiyorum. Tekrardan şimdi de bu taraftan üç tane bırakıyorum. Dördüncüye ipimi bağlıyorum. Arada dört tane kalıyor. on iki tane ara olduğu için böyle, e, ayarlama yaptım hanımlar. Hem bu çiçekler sayesinde ara kısmı çok boş da kalmadı. E, gayet ağır bir model oldu aslında, öyle gözüktü. üç taneden sonra yine kestik. Evet, bunları da pardon, bunları da bu şekilde ilerleyip tamamlayalım. Şimdi sıra geldi büyük çiçeklerimize. Çiçek rengimi aldım ve, e, ilk baştan değil de sondan başlayacağım hanımlar. İpimi biraz şu şekilde bırakıyorum. En sondaki pırpırımın üzerine ipimi bağlıyorum. Şimdi bu, e, bıraktığım ipimi alt kısmında böyle ilerleteceğim. Bunu yapmamın amacı iki kat olsun ve iki kat, e, daha, e, tok duruyor ve çiçekler daha düzgün duruyor diye. E, nasıl alışıksanız öyle de yapabilirsiniz. Size kalmış aslında. Şimdi en sona düğümümü yaptım. Şimdi hemen yanındaki, e, pırpıra giriyorum, yeşil pırpıra. Düğümü yapıp sağ tarafa doğru geri geleceğim. Bunları yaparken burada büyük bakın, e, zürafalar yaptığımızı düşünelim. Tekrar yanındakine girdim. Bir yandakine giriyoruz.
altı tane yeşil pırpırımız vardı. Aralarına yaptığımızda tam beş tane böyle zürafam olacak. Yani çiçeğimin beş tane yaprağı olacak hanımlar. Ben e, dediğim gibi başlangıçta da şu ipi hep bu şekilde altında yürütüyorum. Daha güzel gözüksün diye. beş tane yuvamızı oluşturduk. Şimdi ilk yuvanın içine giriyorum. Düğümümü yapıp hemen içine geçtim direkt. Buraya ilk yaprağımızı yapmaya başladık. Önce küçük bir pırpır yapıyorum. Bu küçük pırpırın üzerine batacağım. İçine girdim. İğnem ipin altında. Bu ip aşağıdan dolaştı. Üst kısmına çıktık. Tekrar aynı e, pırpırın içine girip tekrar düğüm yapıp tepesine küçük bir pırpır yapıyorum. Kenar pırpırlarımız daha hoş, daha güzel dursun diye şöyle kenar pırpır yapıyorum. Ve tekrar aşağıya yuvanın içine iniyoruz. Yuvanın içine inerken bu defa ipimi serbest bir şekilde bırakıyorum. Bu indiğim ipe tekrar batıyorum. Yukarı doğru yine çıkıyoruz. Burada kademe kademe aslında yükseliyor. Yine aynı yere battık ve üst pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağıya yuvaya iniyoruz. Düğüm yapıp inerken burayı yine serbest bir şekilde bırakıyorum ipimi. Şimdi indiğim ipe tekrar batıp yukarıya doğru çıkacağım. Yukarı çıkarken şöyle aynı yere tekrar batıp düğüm yaptık ve pırpır yaptık. Tekrar yuvanın içine aşağıya iniyoruz. Aşağıya inerken ipimi serbest bırakıyorum yine. Çiçeğimin ilk yaprağını bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi ikincisine geçiyorum. Hemen ikinci yuvaya battık, düğüm yaptık. Geçerken direkt hiçbir şey yapmadan düz bir şekilde küçücük bir zürafa ile geçiş yapıyorum. Ve ikinci yaprağıma tekrar başlıyorum. Aynen ilkinde yaptığımızı aynısını ikinci ve daha sonraki yapraklarda da yapacağız. Başta da söylemiştim aslında kolay bir model diye ama gerçekten ağır duruyor. Şöyle pırpırın üzerine battık. Aynı yere tekrar batıp Kenar pırpırı yapıyorum küçük. Ve aşağıya yuvaya iniyorum. Bu ipim bugün bir dolandı nedense. Her zaman aşağıya inerken bir tık uzun bırakıyorum. Daha sonra tekrardan bu bıraktığım ipin üzerine batıp tepeye pırpır yapıyoruz. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Hep aynı şeyleri tekrarlayacağız aslında. Gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü pırpır için tekrar yukarı çıkıp yukarıya küçük bir pırpır yapıyoruz. Aşağıya yuvaya indim, düğümümü yapıyorum. İnerken böyle ipimi serbest bırakacağım. Her yaprağımızın içine bu şekilde, daha doğrusu her yuvanın içine bu şekilde düğümlerle yapraklarımızı yapıyoruz. Bakın beş tane yuvamız vardı. iki tanesini yaptık. Şimdi aynı yuvanın içine tekrar bir tane daha yaprağıma başladım ve devam ediyorum. Burada biraz ilerleyip sizlere tekrar bir göstereyim isterseniz bitmiş kısmını. Aynen burada yaptıklarımızı bunlara da yapıyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeklerimi tamamladım. Ee, çiçeklerim bu şekilde beş tane yapraktan oluşuyor. Zaten sonunda da yine aynı yuvanın içine batıp kapatıyoruz. Ee, dediğim gibi bunları isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Ama ben e, aralarda güzel durduğunu düşündüm. Ee, özellikle de böyle yazmamızın içinde çıtı pıtı e, çiçekler varsa uyum sağladı. Evet, modeli inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen destek için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.